Eyzübillahimineşşeytanirracim. Köfteci dayı. Kaşarlı tost çay yüz lirayı çok iyi lan. Köfteci dayı. Kışlağın otel. Arapların oteli koçum benim be. Helal olsun valla. Ağaçları gösterelim. Ağaçlar çok meşhur. Bu çok güçlü ya koçum benim be. Canlı beton. Koçum benim be. Oğlum bunlar da bacaklarla ne yapıyor anlamadım. Abi İsmail ya beni tanıyacaklar zannettim, korktum. Bak şef var yukarıda koçum benim be. Kakülüne takmış. Millet işsizlikten kıvranırken orada şov yapıyor. <laughs> Köfte. Sezonluk oteller açılmadı arkadaşlar, biliyorsunuz değil mi? Sezonluk oteller açılmadı. Kışın devam eden oteller devam ediyor şu anda. Küçük oteller dayanamadı. Çoğu battı. Biz zaten küçük otellerde çalışıyorduk yani. Sezonluk. Bizi beş yıldız şeyler almaz. Yazlık işte oteller almaz. Yukarıyı çekiyorum ki millet niye ben çektin demesin. Onu da çekeyim. Çok fiyakalıymış lan koçum benim. Mazgalları çekeyim. Yağmur da yağmıyor ki mazgallar su çeksin. Koy koycu bunlar, koy koycu.
Oğlum bak basarız.